Sivrihisar dünyanın merkezinden herkese kucak dolu sevgiler.
Eskişehir türkülerinden bir repertuar hazırladık. Kendi repertuarımızdan da çok sesli türküler var.
Çiğ börek hamurunda un, su, tuz var. İçine kıyma koyuyoruz. Kıyma kendi buharıyla yağda 120 derecede 17 saniyede hemen pişiyor.
Eskişehir günleri olduğunu bildiğim için girdim, iki tane çiğ böreğimi yedim.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi Memleket Günleri düzenlemeye devam ediyor. Bu hafta Yenikapı'da Eskişehir'in en meşhur ürünleri yer alıyor.
Lüle taşına dokunsunlar, lüle taşını görsünler. İstanbullular lüle taşına hasret. Yoğun yoğun Eskişehir'e geliyorlar. Biz onların ayaklarına geldik.
Farklı şehirlerin farklı kültürlerini aslında görüyoruz.
Eskişehir'i Avrupa tanıyor. Türkiye'de birçok insan bilmiyor. Bu sayede belki Eskişehir'i daha yakından tanırlar.
Şu an kullandığımız camın erime ısısı 1000 derece. Şekillendirmek için nefesimizi kullanıyoruz.
Böyle bir fizik alanı her şeyi içerisinde sağlığı, güvenliği, işte yöreseli, kültürü ayrı ayrı hizmet verdiği için Büyükşehir Belediyesi'ne biz teşekkür ediyoruz.